Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte MOTORCYCLE MAYHEM oynuyoruz. Yanımda Yiğit var. Hem de sesi de var.
Merhaba.
Çıkalım değil mi Yiğit?
Aynen.
Oyunun amacı makas atmak zaten arkadaşlar. Harita nasıl? Yiğit uzadı zaten. Bakın rekor kıracağım. O of. Oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz Roblox hesabınız varsa. Baksanıza bayağı ön kaldırıyorum. Hadi hadi hadi.
Ben şu an 248'le gidiyorum.
Of, Yiğit bayağı hızlı gidiyormuş. Yiğit motorun en hızlısı mı?
Yok o ya eskiden en hızlısıydı. Ya bayağı bir süre en hızlısıydı 15.000'de. Şu an yeni bir motor gelmiş 25.000. O şu an en hızlı galiba.
25.000 basıyor mu?
Ha 25.000 para. Hatta ben şu an öldüm.
Anladım.
Oyunun sonuna geldim. Öldüm.
Oyunun sonuna ben hiç gelmedim. Bakalım oyunun sonu nasılmış. Aha ben de öldüm.
Aslında oyunun sonunda böyle çarpı çarpı yerler var. Oraya geçemiyorsun. Öbür türlü sağ falan dönüş var.
Anladım. Bir istersen motorlarını inceleyelim. Başka motorların var mı?
Ya bir sürü motorum var. Bütün motorları mı inceleyeceğiz? Tamam. Bir tane şöyle motorum var. Honda.
Bayağı güzelmiş.
Cibber. 600 RR. Yamaha R6 var şöyle.
O bayağı iyi motorlarım var.
Cibber 1000 RR var. Ateş bombası Honda.
Of arkadaşlar bu çok iyi. Tamam.
Augustus var şöyle bir tane. Bu da güzel motor.
Oo, bu da iyiymiş görünüşü.
Sonra bu Ducati var böyle. Ducati.
Ducato. Bayağı iyi görünüyor bu motorlar. Ama en hızlısı herhalde Kawasaki.
Sonra Kawasaki H2R şu an bu motor. Ben biraz modifiye yaptım tabii bunu. Bu da YZF Dirt Bike.
Bayağı cross motor bu. Başka var mı peki?
Aynen. Kawasaki Samurai 300 bu. Bu da.
Oo, bu da var mı? Sende bütün motorlar var herhalde.
Honda. Yani Roblox dışında ve yeni gelenler dışında hepsi var.
Anladım.
Yamura R3 var.
Bayağı varmış sende de ya.
Harley David var.
Harley Davidson.
Hairtail var. Sonra bir de Glide var bir de böyle.
Anladım.
İstersen bunu oturabilirsin, ben arkana oturayım.
Gel bir gezelim.
Sen kendi motorunu çıkar istersen.
Tamam.
Ben bunu süremiyorum. Ya, arkana oturamıyorum.
Tamam.
Yiğit benim motorumu sürecek. Ben de arkadaşlar onun motorunu süreceğim. İyi ön kaldırıyor mu peki?
Ya iyi ön, ya istersen iç kameradan ön kaldırmak istiyorsan şunu çekeyim. Gel. Ön kameradan ön kaldırmak istiyorsan araba in motordan şunu al.
Bu da herhalde chopper.
Aynen. Ama bunu açık. V'ye basarsan görürsün yani. Apaçık önü. Çok iyi atıyorsun önüne makas.
O arkadaşlar aynen ama kollarım çok kaslı olduğu için önümü göremiyorum. Bir ön kaldıralım. Of.
Dikkat et, çarpabilirsin.
Şu an tam ortadan gittim. Biraz da dış kameradan oynayalım. Arkadaşlar baksanıza.
Sen benden hızlı gidiyorsun. Şu an mesela.
Evet. Ben Yiğit'ten çok hızlı gidiyorum. Of, çok iyi ön kaldırarak gidiyor bu motorda. Bir de max speed deneyelim.
Süre.
Oo, bizi geçti. Yiğit bizi geçti.
116.
Oo, ben 120 basıyorum. Geçeceğim şimdi seni.
Ama sen önden başlamıştın.
Oo, aa, aa. Hayır. Ah, ah, çok zor sürüyor. Ah. Ah, çarpacağız şimdi.
2 gündür tek tekerde gidiyorum.
Oh. Hop hop arkadaşlar çok taktiksel manevralar. Yiğit kaza yaptı herhalde. Aa, ne oldu? Ya güzel ne motor varmış. Oo, 1200'e bunu alabiliyoruz. Harlon Glide. Çok güzel. Dirt bike var. Dirt bike.
Anladım.
Bir de şuna bakalım. Yamura R6 bayağı iyi bir motor. Yakışıklı.
Ben
Öbür motorlara da bakalım şuradan. Bir motosiklet satın alalım. Aa, bu motorları alabiliyoruz. Kawasaki Samurai 300. Öneriyor musun?
hayır.
Hayır! Yanlışlıkla motor aldık. Bir tane daha motor alalım arkadaşlar. Artık bir tane hata yaptık. Bir bakalım yanlışlıkla aldığımız motorlara bakalım arkadaşlar.
Olur olur öyle işte. Ya, Samuray
Bu motor kaç basıyor peki Yiğit? Kaç basıyor?
bilmiyorum. Bilmiyorum. Çünkü oyundaki hız sınırları da değişmiş de. Benim eskiden mesela motorum 160 falan basıyordu. Şu an 248 basıyor. Yani pardon 260 basıyordu. Şu an 248 basıyor. Ya öyle düşün.
Anladım. Tamam. Bence önce bir modifiye yapalım. Modifiye fiyatları nasıl peki Yiğit bu oyunda?
Çok pahalı, çok pahalı, aşırı pahalı. Ben bunu mesela şu an motorumun rengini bir 2000'e yaptım.
Oo, bayağı pahalıymış. Bir girelim bakalım.
Bakalım. Enter diyelim.
Evet. İstersen sen de benim motorumdan al.
Gel.
Konvoy şeklinde yapalım.
Sen git, sen git, ben geliyorum. Sen bak en sağ şeritten git. Emniyet şeritinden git. Hızlı top speed yap.
Emniyet şeridinden.
Oyunun sonuna kadar git.
Tamam.
Geliyorum ben.
Tamam.
Yola çıktım ben.
Top speed deniyoruz. Şöyle bir V'ye basalım. Oy, kamerayı da iyiymiş arkadaşlar. 100 bize çarpmazsa.
Sen yolda mısın?
Evet, tekrardan yoldayım.
Yeni mi çıktın?
Yeni başladım. Aynen.
Tamam. Ben geliyorum.
Yiğit sen kaç basıyorsun top speed?
248.
Of, bayağı hızlıymış. Bizimki 112 basıyor.
Şu an
İlk motorumuz kaç basıyordu acaba? Of, gördünüz mü arkadaşlar? Jet gibi gitti. Kırmızı cıbır.
Yiğit
Ya, iyiymiş. Ben şu Binarar Fireblade var ya, onu almak istiyorum ya. Arkadaşlar sizin de önerdiğiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu motor daha hızlı gidiyor. Öbür motor 112 mi 115 mi ne gidiyordu? Bu 116 gidiyor.
112 demiştin. Aynen. Bu arada ben Kawasaki 3 H2'mi aldım tekrar.
112 mi? Anladım. Bence bir güncelleme getirseler çok iyi olabilir yani. Bir sonuna kadar gidebilsek iyi olur. Burada bir dönemeç var. Hep burada dönüyor muyuz böyle?
Evet. Yani burada sen döneceksin. Öbür yola çıkana kadar ve ben öldüm.
Sen öldün mü?
Evet.
Motorun buradaysa belki binebiliriz.
Ama ben karşı şeritten çıkacağım senin önüne.
Anladım.
Sen git yani.
Ben şu an bakın arkadaşlar öbür şeride geçtim herhalde. Bakıyor. Şu anda herhalde ilk başladığımız yere doğru gidiyoruz değil mi Yiğit?
Aynen. Eğer oradan döndüysen evet.
Anladım. Yani oyun böyleymiş. Çok bir sonu yok.
Şu an geliyorum sana doğru. Ters şeritten geliyorum.
Arkadaşlar böyle bu oyunun konvoylarını yaparak da çekebiliriz. Bunun için like atmanız gerekiyor. 10 like yeterli bu video için. 10 like gelirse konvoy yapmayı deneyebiliriz.
Bu arada dikkatli ol.
Aha.
Dikkatli ol kanka, ben çok hızlı geliyorum çünkü.
Ben şu an seni ilerledim, tekrar sağ tarafıma bir yol çıktı, oradan gidiyorum ama.
Sonra tamam. Ben de hemen arkandan hızlıca basarak geliyorum. Ben de o yoldayım şu an. Hemen girdim. Şu an tünele ama daha girmedim.
Hemen gir. İstersen sen reset çek. Hemen oradaki tünele doğru gel. Ne oldu lan? Araba geçti. Arkadaşlar bug'a bakın. Sana doğru geleyim. Bu yolun sonu oraya mı çıkıyor?
Hayır.
Bu yolun
Tersine çıkıyor buranın. Ya istersen reset çek.
çıktım ben buradan, bir bakalım.
Bekle, bekle, sen çıktın oradan.
Bakıyorum. Bir ters tarafa gideyim.
Çıktıysan
Bekle.
bir dakika, çıktıysan bekle beni. Aynen bak, beni gördün mü? Bu tarafa gel.
Aa aynen. Aha arkadaşlar aynı yere geldik. Oyun böyleymiş.
Bu arada Ege, sana bir şey daha söyleyeceğim. Hani demiştim ya trail var oyunda diye. Hani o ne demişti ya, bak arkamdan ne çıkıyor bak. Egzozumdan. Bak.
Aynen bayağı iyiymiş ya. Ama pahalı.
Yok, 1500 pahalı değil. Oyunda para çok hızlı kasılıyor.
Ne?
Mesela sen 792 lira kasmışsın.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki My Motorcycle Mayhem videosu için 5 like yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.